Number1 TV'de arkadaşlar devam ediyoruz gezegen parçasıyla. <laughs> Öyle ya.
Klip de dönüyor burada ikide bir <laughs> gözüm gidiyor.
Evet, çok güzel video.
Doyamıyorum ben seyretmeye bu klibi ya. Bilmiyorum hani siz ne düşünüyorsunuz ama hakikaten sıra dışı bir klip oldu.
Ben de doyamıyorum falan diyor böyle.
Murat Küçük'e çok büyük bir hakikaten minnet borcum var. Çünkü çok çalıştı.
Hı hı.
Ve hakikaten de güzel oldu klip.
Güzel olmuş ya. Senin de özellikle kıyafetin çok ilgimizi çekti.
Evet.
Özellikle tabii ki
Mad Max filmlerindeki gibi bir biliyorsun.
hatırlatıyor, evet.
Onu hatırlatmak adına Murat'ın fikriydi.
Kesinlikle.
Sevgili Tuğde styling'i yaptı. Sanat yönetmenliğini yaptı. O yüzden bence konuşulan ve seyredilmesi keyifli bir klip.
Evet, kesinlikle konuşulan bir video klip. Bir de albümdeki fotoğrafların biraz konuşuldu bir dönem, değil mi?
Hı hı. Yani evet, ilk 15 gün sırf onlar <laughs> konuşuldu zaten.
Evet, ama biz bunları konuşurken mesela biz bilmiyorum, birçok insandan daha farklı boyutta baktım ben olaya. Yani bu yani seksiliği ön plana çıkaran bir fotoğraf bile gibi bile gelmedi benim gözüme. Yani çünkü değil mi?
Yani ben de öyle görmüyorum. Hiç bir şekilde çok kaliteli bir yaz albümü, kaliteli fotoğraflar, bir dergi kapağı gibi düşünülen fotoğraflar.
Yaz albümü bu. Yazın sembolü bir kıyafet. Evet.
Sonuçta ben hani raftaki Bengü'yle normal hayatında kuralları olan Bengü farklı insanlar. Dolayısıyla popüler bir kültür içerisinde yaşıyoruz. Ben popüler bir iş yapıyorum. İyi görünmem lazım.
Hı-hı.
O yüzden de yani bunda konuşulacak... Tabii güzel olduğu için konuşuluyor, onu biliyorum da.
Hiçbir şey yok.
<laughs>
Ama bir şey söyleyeyim, araya da gireyim. A'dan çok özür diliyorum ama ben fotoğraflardan çok çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Yani fotoğraflar
Ağdan çok <laughs> özür diliyorum diyor Allah.
A'dan çok... A kusura bakma. A'ymış. <laughs> Tesbihe geliyormuş. Çok özür dilerim ama gerçekten kompliman olarak veya hani bir iltifat olarak düşünme.
Teşekkür ederim.
İltifatlar biliyorsun ki hani gerçek olmayıp da söylenen şeyler olabilir. Bu gerçeği yansıtan bir şey.
Çok teşekkürler.
Yani fotoğraflardan kat kat çok daha güzel.
Çok teşekkür ederim. Vay be!
Böyle de bir adamım ben de be.
Allah! <laughs> Tamam, kalıyorum sabaha kadar. <laughs>
Wow! Getir bakalım hadi. Kuralım sıra gecesini burada. Ve Nemrud'un kızı yandı. Ben bayılırım öyle şeylere bak. İçimde bir arabesk adam yaşıyor yahu.
Var galiba.
Davulcu olduğumuza bakma. Olmaz.
Hepimizin yok mu ama? Var.
Ne bileyim şimdi seni görünce öyle bir şey yapasım geldi şimdi. Hani.
Beni görünce Nemrut'un kızını söylemem geldi içinden. Aşk olsun.
Kusura bakma, A'dan özür diliyorum. Ben böyle bir insan değilim. Benim de kız arkadaşım var yani. Çok özür diliyorum. Ö'den çok özür diliyorum. Ö'cüm. A sen öyle. Peki arkadaşlar. Hay Allah'ım yarabbim, terledim yahu. Hay Allah.
Eğlenceliymiş hakikaten program. Dediğin kadar var mısın?
Değil mi?
Evet.
Ha, peki. Daha fazlası da var.
Çünkü biz program için konuşurken radyoya geldiğimde bana demişti ki yani böyle hani cool göründüğüme bakma, programda çok rahatım falan yani böyle. Yani <laughs>
Ya ne biçim ben de çok kalite bir insanmışım ya. Ben de böyle kendini gene övmeye çalışıyorum estağfurullah ya.
Sen ne mezunsun?
Ben sanat yönetmeniyim.
Öyle mi?
Evet, demin söyledim, araya girecektim ama sanat yönetmenliği mezunuyum ben.
Aa,
2 yılda radyo televizyon mezunuyum. Toplamda 6 yıl.
harika. Ve çok da doğru bir yerdesin.
Çok da doğru bir yerdeyim. Burayı evim gibi görüyorum. Çok seviyorum. Özellikle Bengü gelince buraya bayılıyorum. Hep Bengü gelsin istiyorum. Kusura bakma A. Peki. <laughs> Şimdi bu esprinin daha fazlasına gitmeyeceğim. Çünkü A burayı basıp da bizim şey yalnız estağfurullah.
Aa, lütfen hiç.
Şimdi peki kimle devam ediyorduk? Elim ayağım boşaldı. Ne varmış? Murat. Murat'cığım çok teşekkürler video için. Çok sağ ol. Hadi bakalım izle kendini Number1 TV'de.